Merhabalar. Bu videoda sizlere Logo WMS ürünümüzde lisans servis IP adresinin nasıl değiştirildiğini anlatacağım. Öncelikle lisans servis için kullanacağımız IP adresi el terminalleri tarafından erişim sağlanacağından lokal IP adresi olmamalı. Ağdaki ortak bir IP dağıtıcısından alınan bir IP olmalı. CMD komutunu açıp ipconfig yazdığımızda bize bilgisayarımızda bulunan IP adreslerini listeleyecektir. Buradan modemden alınan IP adresini tercih etmeliyiz. Lokal IP adreslerine başka bilgisayardan ya da cihazlardan ping atılamaz ve dolayısıyla da erişilemezler. Lisans servis IP adresi ve port bilgisi Logo WMS klasöründe LogoDB XML dosyasında yer alır. Bunu açtığımızda IP adresinin uygun olup olmadığını görebiliriz. IP adresi uygun değilse lisans servisine erişimde sorun çıkacaktır. Değiştirmek için Logo WMS versiyon güncelleme paketi içindeki setup.exe dosyasını çalıştırıp IP adresini değiştirebiliriz. Setup.exe'yi açıyoruz. Buradan karşımıza gelen seçeneklerden lisans server ayarlarını değiştiri seçiyoruz. Sonraki adımda bize Logo WMS'in kurulu olduğu klasörü gösteriyor. Eğer doğruysa ileri diyerek devam edebiliriz. Sonraki adımda IP adresi ve port bilgilerini girmemiz için bir ekran geliyor. Bu ekrana doğru seçtiğimiz IP adresini girebiliriz. Sonrasında ileri deyip IP adresini kaydedebiliriz.
Ekrana böyle bir uyarı geldiğinde lisans servisi yeniden başlatamadığı anlamına geliyor. Yeniden dene diyerek başlatılmasını sağlarız. Sonrasında uygulamada ayarlar kısmına gelip lisans servis IP'mizi ayarlayabiliriz. Logo WMS lisans servis IP adresi değişikliği bu kadar. Sonraki eğitim videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.